Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir aslanı andırıyordu. Uzun boylu, iri pençeli, kalın pazulu, geniş omuzlu bir pehlivandı. On yıldır bu karanlık in içinde ham demirden dövdüğü kılıç namluları bütün Anadolu'da, bütün Rumeli'de, Serhat boylarında büyük ün kazanmıştı. Hatta İstanbul'da bile Yeniçeriler satın alacakları kamaların, saldırmaların, yatağanların üstünde yapıcısı Ali Usta damgasını arıyorlardı. O çeliğe çifte su vermesini biliyordu. Uzun kılıçlar değil, yaptığı kısacık bıçaklar bile iki kat olur, yine kırılmazdı. Bu çifte su vermek sanatı yalnız ona özel bir sırdı. Yanına çırak almaz, kimseyle çok konuşmaz, dükkanından dışarı çıkmaz, habire uğraşırdı. Bekardı. Hısım akrabası yoktu. Memleketin yabancısıydı. Kılıçtan, demirden, çelikten, ateşten başka laf bilmez, pazarlığa girişmez, müşteri ne verirse alırdı. Yalnız savaş zamanları ocağını söndürür, dükkanın kapısını kilitler, kaybolur, savaştan sonra meydana çıkardı. Şehirde hakkında birçok hikayeler söylenirdi. Siyah şahane gözlerinin yüksek bakışından, kibar tavrından, mağrur susuşundan, düzgün sözlerinden onun sıradan bir adam olmadığı belliydi. Ama kimdi? Nereliydi? Nereden gelmişti? Bunları bilen yoktu. Halk kendisini seviyordu. Şehirde böyle ünlü bir ustanın bulunması herkes için bir övünme nedeniydi.
Bizim Ali.
Bizim koca usta.
Dünyada eşi yoktur.
Zülfikar'ın sırrı ondandır, derlerdi. Koca Ali en kalın, en katı demirleri mısır yaprağı gibi incelten, kağıt gibi yumuşatan sanatını kimseden öğrenmemiş, kendi kendine bulmuştu. Daha on iki yaşındayken sert bir derebeyi olan babasının başı vurulmuş, öksüz kalmıştı. Amcası çok zengindi, gösterişli, ulu bir vezirdi. Onu yanına aldı, okutmak istedi. Belki devlet katında yetişecek, yönetimde sözünün geçeceği yerlere ulaşacaktı. Fakat Ali'nin huyu, başkasına minnettar kalmak olasılığı yüreğini derin bir elemle sızlatıyordu.
Ben kimseye eyvallah etmeyeceğim derdi. Bir gece amcasının konağından kaçtı. Başıboş dağlar, tepeler, dereler aştı. Adını bilmediği memleketler dolaştı. Sonunda Erzurum'da yaşlı bir demircinin yanına girdi. Otuz yaşına kadar Anadolu'da uğramadığı şehir kalmadı. Kimseye boyun eğmedi, minnettar kalmadı. Ekmeğini taştan çıkardı. Alnının teriyle kazandı. Çok çalıştı. Emsalsiz işler meydana getirdi. Pek az kazançla yetindi. İçinde kutsal ateşten bir şule bulunan bu buluş sahibi para için değil, sanatı, sanatının zevki için çalışıyordu. Çeliğe çifte su vermek. İşte bu onun aşkıydı. Gönüllü olarak savaşlara gittiği zamanlar Yeniçerilerin, sipahilerin, sekbanların içinde Ali Usta işinin övüldüğünü işittikçe tadı dille anlatılmaz tanrısal bir zevk duyardı. Ölünceye kadar böyle hiç durmadan çalışırsa birkaç bin gaziye kırılmaz kılıçlar, kalkanları parçalayan çelik yatağanlar, zırhları kesen ağır saldırmalar yapacaktı. Bunu düşündükçe gülümser, yüreği tatlı tatlı çarpar, ruhundan kopan bir hamle ise örsünün üzerinde milyonlarca kıvılcımlar tutuştururdu. İşte bugün de sabah namazından beri durmadan uğraşmıştı. Dövdüğü eğri namluyu örsünün yanındaki su fıçısına daldırdı. Ocağının sönmeye başlayan ateşine baktı. Çekici bırakan elleriyle terlerini sildi. Kapıya döndü. Karşıdaki mescitte hazin hazin akşam ezanı okunuyor. Bacasının tepesindeki yuvada leylekler sonsuz bir takırtı koparıyorlardı gagalarıyla. İkindi abdesti daha duruyordu. Yalnız ellerini yıkadı. Kuruladı, yenlerini indirdi, saltasını omzuna attı. Dışarıya çıktı. Kapısını iyice kilitlemeye bile gerek görmezdi. Uzun meydanda mescide doğru yürüdü. Yatsı namazını kıldıktan sonra mescitten çıkınca dükkana girmedi. Yürüdü. Uykusu yoktu. Ilık, yıldızlı bir geceydi. Saman yıldızı sarı altın tozundan sonsuz bir bulut gibi göğün bir tarafından öbür tarafına uzanıyordu. Yürüdü, yürüdü. Şehirden mandıralara giden yolun geçtiği tahta köprüde durdu. Kenara dayandı. Geniş derenin dibine yansıyan yıldızlar nurdan çakıl taşları gibi parlıyor, ışıldıyordu. Kenardaki karanlık top söğütlerde bülbüller ötüyordu. Daldı gitti. Saatlerce kımıldamadı. Dinlediği namelerin ruhunda kalan seslerini işitiyor, tıpkı mescitteki gibi kendinden geçiyordu. Ansızın arkasından bir ses
Kimdir o?
diye bağırdı. Daldığı tatlı düşten uyandı. Köprünün öbür tarafından iki karaltı ilerliyordu. Elinde olmadan cevap verdi. Yabancı yok!
Kimsin?
Ali!
Ali.
Gölgeler yaklaştılar. Bir adam kalınca onu kıyafetinden tanıdılar.
Koca Ali. Koca Ali be.
Sen misin Ali Usta?
Benim.
Ne arıyorsun bu vakit buralarda?
Hiç.
Nasıl hiç? Suya çekicini mi düşürdün yoksa?
Bunlar şehir subaşının adamları, dizdarı. Kol geziyorlardı. Ne cevap vereceğini şaşırdı. Onlar kendilerinden başka dışarıda bir gezeni yakaladılar mı dayaktan canını çıkarırlardı. Ama ona kötü davranmadılar. Dizdarbaşı,
Ali Usta, sen deli mi oldun?
Yok.
Böyle gece yarısına yakın değil, hatta yatsıdan sonra sokakta, üstelik şehir kenarında kimsenin dolaşmasına ağamızın razı olmadığını bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ey, ne arıyorsun burada?
Hiç.
Nasıl hiç?
Koca Ali yine cevap vermedi. Dizdarlar onun namuslu bir adam olduğunu biliyorlardı. Hırpalamadılar. Yalnız
Haydi, yerine git, dolaşma.
Dediler. Geldiği yollardan hızlı hızlı dönen Koca Ali ruhunda demin dilediği şeyleri tekrarlıyordu. Bülbüller keskin keskin ötüyor, uzaktan mandıraların köpekleri havlıyorlardı. Sokakta kimseye rast gelmedi. Dükkanın önüne gelince durdu. Bacasının üstündeki leylek uyumamış, keyifli bir hayal gibi ayakta duruyordu. Kapısı aralıktı. Çıkarken sıkı sıkıya kapadığını anımsadı.